Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i ve kripto paraları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar hemen başlamak istiyorum. Arkadaşlar Bitcoin'de çok büyük dalgalanmalar içerisindeyiz. Bir üçgenin içerisindeyiz. Bu üçgene baktığınız zaman da bu üçgenin arkadaşlar genellikle üçgenler üçte ikisinde kırılır. Ve benim fark ettiğim şey üçte ikisi tam yirmi Ocak'a denk geliyor arkadaşlar. Bu yirmi Ocak'ta bildiğiniz gibi A B D seçimleri, Biden'dan Trump'a geçecek olan koltuğun dönümü ve buna bakmamız gerekecek. Gerçekten önemli bir gün olacak gibi. Bu üçgenin ne tarafa doğru kırılacağı da bizim için önem arz ediyor. Üçgen bir tarafa kırılana kadar işlem beklenebilir ya da kısa vadeli alsat yapabilirsiniz. Ancak uzun vadeli arkadaşlara üçgenin bir tarafa doğru kırılmamasını ya da aşağı doğru kırıldığında short, yukarı doğru kırıldığında long pozisyonu açabileceğini söylemek istedim. E tabi bunlar sizin kendi tercihiniz ancak böyle fırsatlar olabileceğini düşünüyorum. Ayrıca biz bir arkadaşımız Bitcoin dominansı incelememi istemişti. Bitcoin dominansa baktığımız zaman da A B C D şeklinde bizim kaç altmış yedi nok-, altmış yedi seviyesi vardı. altmış yedi seviyesine hedeflenmiştik. Oraya gördüğünüz gibi gidiyoruz. altmış yedi seviyesine diyebiliriz. altmış yedi seviyesinden sonra ben altcoin'lerde bir düşüş bekliyorum. Çünkü Bitcoin dominansının yükselmesini bekliyorum. Zaten Bitcoin dominans ciddi oranda düştü. Artık bir yükselme gerekebilir. Bitcoin dominanstaki bu yükselme altcoin'leri kötü etkileyebilir. Zaten bildiğiniz gibi Bitcoin'de birazcık geriledi. Birazcık düşüyor. Bakarsınız şöyle. Bir de tam olaya şahit olduk. sıfır nokta altmış birine geldi. altmış bir nokta sekizine. Bu da biraz kötüydü. altmış bir nokta sekizine denk gelen bu, şöyle göstereyim. Fibonacci değeri olarak altmış bir nokta sekizine denk geldi gördüğünüz gibi. altmış bir nokta sekizine denk geldikten sonra bunun aşağı yönlü gidebileceği yerleri kıyaslayacağız ya da yukarı yönlü nerelere gidebilir. Aşağı yönlü baktığınızda bir nokta altmış altı yüz on sekize tam otuz bir bin dolarlara geliyor. Görüyorsunuz üçgenin alt kısmı. Bu da bizim üçgenimizin ne kadar sağlıklı olduğunu gösteriyor. Yani üçgen hedefimiz oralara doğru gelebilir. Bunlar şaşırtıcı olmaz. Ancak dediğim gibi üçgendeki kırılım beklenmeli. Onun dışında baktığımız zaman arkadaşlar Ethereum'un incelenmesini istemiş bir arkadaşımız. Birazcık altcoin'lere bakacağım. Altcoin'lerde neler olduğuna bakacağım. Ee, ilk başta arkadaşlar Ethereum'a başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi piyasanın lideri bu, altcoin'lerin en çok tercih edileni bu. Buna baktığımız zaman arkadaşlar Bitcoin'le benzer hareketler sergiliyor mu? Sergiliyor. Çok cüzi farklar var. Bu da bildiğiniz gibi Bitcoin dominanstan kaynaklanıyor. Baktığımız zaman şöyle şunu kaldıralım daha net görün. Evet, baktığımız zaman şöyle Bitcoin dominansı dediğimiz gibi zaten altmış bir nokta sekizine aşağılara doğru hedeflenebiliriz. Onun dışında Ethereum'da bir A B C D şeklinde gene bin beş yüz elli dolarla hedeflenebilir. Ancak dediğimiz gibi bin iki yüz elli altı doların üstünde, hatta bin iki yüz elli yedi doların üstünde bir mum kapanışı yapmamız gerekiyor. Aşılım beklenmeli. Aşılım yapıldığı takdirde ben şahsi olarak giriş yapmayı düşünüyorum. Ethereum'a ya da başka emtialara da yapabilirsiniz. Çünkü bildiğiniz gibi Ethereum'da olan bu yükseliş diğer altcoin'leri de etkiliyor. Çünkü Ethereum piyasanın lideri arkadaşlar.
Ethereum'daki bu yükseliş beklenmeli diye düşünüyorum. Ethereum'daki bu yükselişten ziyade ayrıyetten bir şey daha göstermek istiyorum. Çok yükselen bir coin'imiz Link. Link ne olabilir? Buna bakmamız gerekiyor. Link'e baktığımız zaman arkadaşlar artık ben bunu şiştiğini düşünüyorum. Daha nereye kadar gidebilir? Hani altcoin alacaksak eğer bence Ethereum'un tercih edilmesi Link'e oranla daha sağlıklı olabilir. Birazcık L T C gerilerde kaldı. L T C'ye de baktığımız zaman arkadaşlar onun da aynı şekilde şu hedefi aşması lazım. Tam, tam da Fibonacci seviyesine denk geliyor zaten. Kaçmış orası? yüz elli beş dolar seviyelerini aşması lazım. yüz elli beş dolar seviyesini aştığı takdirde aynı Ethereum'daki yükselişi de onda görebiliriz. Ancak şunu da söyleyeyim. L T C arkadaşlar çok hızlı bir şekilde yükseldi ama eski yükselişine oranla birazcık geride kaldı. Bunu da söylememiz gerekiyor. O geride kaldığı zamandan bu yana hala geride, kendi bir atamadı karşıya yukarı doğru. Dediğim gibi Bitcoin'deki hareketler beklenmeli. Onun dışında baktığımız coin daha vardı. E O S. Evet, bir arkadaşımız da E O S'u tercih ediyordu. Onun için de inceleyelim. Arkadaşlar E O S'ta uzun vadeli bakıyorsan eğer dediğim gibi şu seviyenin kırılması gerekiyordu. Net seviye neresi orası? üç dolar doksan beş sent. üç dolar doksan beş seviyesinin kırılımı beklenmeli. üç dolar doksan beş seviyesinden sonra dediğim gibi beş lira elli kuruşlara oradan seviyeli bir şekilde altı liraları görünebilir. Oralara doğru tekrardan yükselebiliriz. Uzun vadede, kısa vadede de zaten Ethereum'la orantılı yükseleceğini düşünüyorum. Baktığımız zaman bunu da işte gördüğünüz gibi seviyeleri belli zaten. Atom'a bakmak istiyorum. Arkadaşlar Atom'da da Link'teki gibi bir yükseliş oldu. Ben bu yükselişin pek gerçek, doğal olduğunu düşünmüyorum. Biraz suni gibi geliyor. Bildiğiniz gibi altcoin'ler belli insanların elinde ve bu piyasayı şişirebiliyorlar. Neo'ya baktığımız zaman arkadaşlar bizim şöyle bir noktamız vardı. Orası nereye denk geliyormuş? Ne diye çizmişiz? Evet, en yüksek tarihte gördüğümüz en yüksek nokta. Daha doğrusu mum kapanışı yaptığımız en yüksek noktayı işaretleyelim şöyle. Evet oldu. Arkadaşlar bakın Neo'da da eğer bu seviyenin üzerinde bir mum kapanışı yaptığımız takdirde ben Neo'nun çok yüksek yerlere geleceğini düşünüyorum. Nereler? otuz beş dolar seviyeleri belki de hedeflenebilir. Burası bizim iki katımız oluyor buradan baktığımız zaman. Onun haricinde X R P'ye bakmak istiyorum. Arkadaşlar X R P'nin ben pek dokunulması gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü yani kısa vadeli vur, vurkaç olabilir ama yirmi iki Şubat'a kadar ben uzun vadeli tutulmasını sağlıklı bulmuyorum. Niye? yirmi iki Şubat'ta bildiğiniz gibi S E C'te olan bir davası var. Davayı kazanıp kazanmayacağı belli değil. Eğer davayı kaybederse sıfırlanacak, delist olacak. E paranızın sıfıra düşme riski var. Eğer davayı kazanırsa da şunu da söyleyeyim. Bu coin'imiz bizim nerelerden düşmüştü? bir dolar seviyelerinden düşmüştü neredeyse. X R P'nin davayı kazanması halinde yukarı doğru çıkabiliriz. Nerelere çıkabiliriz? Ben bir dolar seviyelerini şahsen göreceğini düşünüyorum. Çünkü çok büyük bir yükseliş olacak. Eğer anlaşmalı bir şekilde dava sona ererse o zaman da Bitcoin'in gene aynı şekilde hiç yoktan seksen sentlere, altmış beş sentlere geleceğini düşünüyorum. Buna da tekrardan bakacağız. Çünkü ciddi bir yatırımcı girişi olacaktır diye düşünüyorum. Tezos'a baktığımız zaman gördüğünüz üzere en yüksek tepeyi aşmamızın ardından güçlü bir yükseliş geldi. Aynı şekilde Ethereum'da orantılı olarak yükselebilir. Ancak dediğim gibi son olarak Ethereum'da bin iki yüz elli altı dolarlık yükseliş beklenmeli. Onun dışında bir de dolar endeksine bakmak istiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi dolar endeksindeki düşüş altını yükseltiyor ve aynı şekilde bizim kripto paralarımızı da yükseltiyor. A'dan Z'ye hangi coin'e bakarsanız bakın. Bunda ters omuz baş omuz formasyonumuz vardı. Şunu da şöyle çizeyim.
Bakın şöyle ters omuz baş omuz formasyonumuz vardı. Bu formasyonu da yukarı doğru kırdık. Yani bu da ne demek oluyor? Dolar endeksi biraz daha yukarılara doğru gidebilir. seksen dokuz doksan arası. Yani bizi nerelere götürebilir? doksan iki seviyelerine kadar yükseliş olabilir şu seviyeler. Bu seviyelere yükselmemizin ben Bitcoin'i çok kötü etkileyeceğini zannetmiyorum. Zaten bildiğiniz gibi yirmi Ocak'ta Biden'ın başa gelmesiyle güçlü teşvik paketlerini konuşmaya başlayacağız. Senatoyu da kazandı. Bildiğiniz gibi mavi dalga başladı diyebiliriz. Bu yönden ben Bitcoin'in uzun vadede de iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Ancak dediğim gibi üçgendeki kırılım beklenmeli ki ben kırılımı yirmi Ocak'ta yapacağımızı düşünüyorum. Arkadaşlar ancak dediğim gibi yirmi Ocak'ta ben beklenmesi gerektiğini gö-, düşünüyorum. Çünkü bazı insanlar yirmi Ocak'ta olaysız bir şekilde Trump'ın koltuğu bırakmayacağını söyleyenler var. Ben şahsen öyle düşünmüyorum. Bence olaysız bir şekilde Biden başa gelecek. Niye? Çünkü hani halkın silahlanıyor. Tamam şimdi bakın zaten silah hisselerinde çok güçlü yükselişler gördük. Zaten onu da şöyle göstereyim size. Ee, bir tane A B D silah hissesini göstereyim. Bunu belki Forex'ten Türkler alıp satmıştır, bilmiyorum. Weston tamam. Evet bakarsanız şöyle bakın. Bu A B D'deki bir silah hissesi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere silah hisselerinde ciddi bir yükseliş var. Neredeyse dörtte birlik, hatta üç katına çıkmış silah hisseleri. Gördüğünüz üzere iki bin yirminin başından. E bu da ne demek oluyor? Millet demek ki Amerika'da ciddi oranda silahlanıyor. E buna da bakmamız gerekiyor. Ama ben bunu şahsen bir A B D'de bir iç savaşa bazılarının dediği gibi götüreceğini düşünmüyorum. Yani bunlar çok saçma geliyor bana. İç savaş çıkması. Tamam bin sekiz yüzlerde çıkmış bir şey var ama artık çıkacağını pek düşünmüyorum. Dediğim gibi son olarak Bitcoin dominansı şu altmış yedi seviyelerine kadar gerileyebiliriz. Ethereum'da da dediğim gibi şu noktanın kırılımıyla çok iyi yerlere gelebiliriz. bin beş yüz elli dolarlar belki de konuşuluyor olabilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomuzun kısa ama etkili olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.